Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz. İyi seyirler.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım, hoş geldin, buyurun abla. Adana kebap yemezsi sevap. Hoş geldiniz, buyurun. Bir dahaki sefere bekliyorum.
Böyle videoların devamı ve başka oyunlar için abone olup bildirimleri açıp yorumlara istediğiniz oyunu yazın.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız 1000 lira.
Ediyorum.
Arkadaşınız takip ediyorsa 200.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Beni hatırla.
بين ايديك انت ايه مش كفاية.
Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entre vai saindo rapidão. Socadão, socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão.
Videom bu kadardı, görüşürüz, abone olmayı unutmayın.